Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda TYT soru tahmini yapacağım. TYT soru tahmin videolarının 9. videosuyla beraber olacağız arkadaşlar. Bakalım ben size TYT coğrafya soru tahminde neler sormuşum. Bakalım yapabilecek misiniz? Kolay mı, zor mu arkadaşlar? Hemen ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Ne sormuşuz burada? Aşağıdaki tabloda 21 Haziran'da 5 merkezde belirlenen gece ve gündüz süreleri verilmiştir. Bu tabloya verilen bilgilere göre bu merkezlerden hangisi Kuzey Kutup Dairesi'ne daha yakındır diyor. Şimdi bizim tarihimiz kaç? 21 Haziran. 21 Haziran'da arkadaşlar gündüz süresi en uzun olan Kuzey Kutup Dairesi'ne en yakındır. Yani şöyle diyeceğiz. Şöyle gündüze bak. Gündüzün en uzun olduğu yere bakacaksın. Tamam mı? En uzun olduğu yer. Şimdi bakalım hangi merkezler? 1, 2, 3, 4, 5. Gündüz burada 20 saat, gece 4 saat. Burası olabilir arkadaşlar. İkinci merkez 12 saat gece, 12 saat gündüz. Ha, bu bilgiyi de vereyim. 12 saat gece, 12 saat gündüz arkadaşlar sadece ekvatorda yer alır. 21 Haziran içerisinde. Yani 21 Mart ve 23 Eylül'de de bütün dünyada 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. 3 numara değil, ekvatora yakın. 4 numara değil, 5 numara da değil. Eğer ki deseydi ki Güney Kutup Dairesi'ne yakın, 5 numara olacaktı arkadaşlar. Şöyle diyeyim, bu Güney Kutbu'na yakın. Neden? Çünkü gece süresi fazla. 21 Haziran'da kuzeye doğru giderseniz, Kuzey Kutbu'na doğru giderseniz gündüz süresi artar. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda iki tane nüfus piramidi var. Bu nüfus piramitleri içerisinde ne sormuş bize? Şöyle yaklaşalım biraz daha. Tamam. Aşağıda bir ülkenin 1960 ve 2015 yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bakınız 1960 ve 2015 yıllarına ait. Şu 1960'ta da 2015'te. Yani 1940-55 senede bayağı bir değişim gerçekleşmiş arkadaşlar. Eğer şu ikizkenar üçgen piramite bakın. Taban ne olmuş? Taban nasıl? Geniş. Tamam, şöyle diyeyim. Taban geniş. Bunun tabanı ne olmuş? Artık daralmış. Taban daraldıysa artık bu ülke gelişmeye başlamış demektir. Ki zaten 1960'taki şu piramit gelişmemiş ülke piramidi iken bu piramit ise gelişmiş ülke piramittir arkadaşlar. Gelişmiş ülkeye şuna da Gelişmemiş ülke diyelim. Yani bu ülke 1960'ta gelişmemiş, 2015 yılında bayağı bir gelişmiş bir ülke olmuş. Bu ülkenin nüfus yapısında meydana gelen değişimler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tamam. Yani bundan buna geçiş içerisinde. Nüfus artış hızı düşmüş müdür? Evet, taban daralmış arkadaşlar. Nüfus artış hızı düşmüştür. Yaşlı ölüm oranı azalmıştır diyor. Evet, yaşlı nüfus oranı da azalmıştır. Çünkü gelişmiş ülke piramidine göre değerlendireceğiz artık. Ortalama yaşam süresi uzamıştır. Evet. Hatta buna sorularda şuna da karşılaşırsınız. Ortanca yaş ifadesiyle karşılaşırsınız. Bu da aynı şekilde arkadaşlar ortalama yaşam süresinin uzadığını ifade eder. Ve ortalama yaşam, ortanca yaş ne kadar fazlaysa yaşam süresi yine aynı şekilde o kadar uzundur. Doğum oranları artmıştır. Yani nüfus artışı düşüyor, yaş ölüm azalıyor ama taban daraldığı için arkadaşlar taban daralıyor. Taban daraldığı için doğum oranları azalır. Bu yanlış bir ifade. Çocuk ölümleri azalmıştır. Evet. Zaten cevabımız çıktı. Neydi cevap? Doğru cevap D seçeneği. Doğum oranları artmaz. Aksine doğum oranları azalır arkadaşlar. Gelelim büyük bir Türkiye haritası vermişiz. Bu Türkiye haritasında ne sormuşuz arkadaşlar sizlere? Uzaklaşalım hafiften şöyle. Aşağıda 4 farklı kişi yaşadığı yörelerin özelliklerini anlatmıştır diyor. Tamam. Ebru ne demiş? Benim yaşadığım yörede karstik süreçlerde oluşan ovalar yaygındır. Bu nedenle yeraltı suları zengin, lapya, polye, uvala, mağara, dolin gibi karstik yer şekilleri vardır. Yani şöyle diyeyim, Ebru Akdeniz yöresinde yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ya da karstik süreç içerisinde ben şunu da söyleyebilirim. Sivas yöresinde de yaşıyor olabilir. Çünkü karstik süreçlerle oluşan ovalar vesaire gibi Sivas'ta da görebilirsiniz. Özellikle jipsli arazi. Bunu ekstra olarak söylüyorum. Ama daha çok Akdeniz kısımları içerisinde Ebru. Tamam. Yusuf, benim yaşadığım yöre Türkiye'nin en büyük kapalı havzalarından biridir. Türkiye'nin en yüksek zirvesi dahil olmak üzere çok sayıda volkanik dağ vardır. Şimdi Türkiye'nin en yüksek zirvesi dediği yer neresi arkadaşlar? Ağrı Dağı tabii ki. Yani bu Yusuf da Ağrı taraflarında yaşıyor. Tamam. Ya da Doğu Anadolu da diyebilirim. Şöyle. Ekin, benim yaşadığım yörede kırılma ile oluşan ve Horst Graben sistemi adı verilen yer şekilleri vardır. Dağlar kıyıya dik uzanır, çöküntü ovaları önemli tarım alanları, yerleşme bölgeleridir. Ekin'in yaşadığı bölge Horst Grabenler Türkiye'de Ege'de yaygındır arkadaşlar. Çöküntü ovaları ve dağlar kıyıya dik uzandığı için de Ege'de diyebilirim. Şimdi eğer dağlar kıyıya dik değil de yani benim yaşadığım yöre kırılma Horst Graben deseydi yani Ekin Hatay bölgesinde de yaşıyor olabilirdi. Tamam mı?
Dağlar kıyıya dik uzandığı için ben Ege'de diyorum. Esra, benim yaşadığım yörede sıra dağlar iki sıra halinde uzanır. Dağlar üzerinde buzul gölleri, buzul şekilleri yaygındır. Nüfus ve yerleşmeler kıyıda yoğunlaşmıştır. Heyelanlara sıklıkla rastlanır. Esra da Karadeniz'de yaşıyor arkadaşlar. Ve burada buzul gölleri vesaire dediği için Karadeniz'in doğusunu alacaksınız. Çünkü Kaçkarların tepesinde, zirvelerinde buzul gölleri görebilirsiniz. İşte 3900 metre yükseltiye sahip Kaçkar Dağları var. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında numaralarla gösterilen yerlerde hangisi 4 kişinin yaşadığı yerlerden biri değildir demiş. Bakalım. Ebru nerede yaşıyor arkadaşlar? 1'de. Pardon. Ebru 4'te yaşıyor. 4 numara. Şöyle yazalım. Yusuf nerede yaşıyor? Ağrı. Yusuf burada. 3 numara. Burada Yusuf var. Ya şuraya 3'ü koyalım. Tamam. Ekin nerede yaşıyor? Ege'de. Ekin burada. Kaç numara Ekin? 1 numara. Tamam, 1 gider. 3 gidiyor. 4 gidiyor. Geriye devam edelim şurada. Esra Karadeniz, Doğu Karadeniz dedik. Yani 2 numarada yaşıyor Esra. O zaman 2 de gidiyor. Burada 5 numarada yaşayan kimse yok arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? 5 numara olmuş oluyor. Tamam. Devam edelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda bir ne vermiş bize? Dünya haritası ve iklim grafiği vermiş arkadaşlar. Ayları görüyorsunuz. Bu grafik düzenli bir yağış grafiği arkadaşlar. Yani şuradaki kutular zaten burada lejantını verir size. Şuradaki noktalar sıcaklığı gösteriyor. Kutular ise yağışı ifade ediyor. Tamam. Burada biz işaretlemişti. Yengeç dönencesi, ekvator ve oğlak dönencesi şeklinde. Yukarıdaki sıcaklık ve yağış grafiği verilen iklim tipi dünya haritası taralı alanı hangisinde etkilidir? Şimdi bu iklim tipi arkadaşlar ben size söyleyeyim. Ilıman okyanus iklimi. Tamam, şimdi ılıman okyanus iklimi. Bir, buradan bilebilirsin. İki, buradaki <clears throat> şey arkadaşlar özellikle 9, 10 ve 11. aylara bakın. Sonbahar yağışları ılıman okyanus iklimdedir. Yani bizim Karadeniz bölgesinden bunu çıkartabilirsiniz. Doğu Karadeniz özellikle. Doğu Karadeniz'de sonbahar yağışları en fazladır arkadaşlar. Burada yağış rejimi de düzenlidir. Onu da söyleyeyim. Rejim düzenlidir. Ayrıca size zaten iklimlerle alakalı grafikler ve haritalı bir şekilde ders anlatımında yapacağım arkadaşlar. O aklımda. Hocam ne zaman yapacaksınız diye soracak olursanız önümüzdeki dönem içerisinde yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir işler yoğun gidiyor şu aralar.
Şimdi ılıman okyanusal iklimi dediğimiz mesela ılıman okyanusal iklimi batı rüzgarlarının etkisiyle görülüyor arkadaşlar. Mesela özellikle Batı Avrupa kesiminde ve Amerika'nın kuzey batı kesimlerinde. Şimdi burada ne var? Bir numarayı göstermiş. Burada yer var mı? Yok. Bir de şurada görülür arkadaşlar ılıman okyanusal iklim. Gerisinde çok fazla şey yok zaten. Şu grafiğe verdiği için bu grafik kuzey yarım küre ile alakalı. Bu sefer doğru cevabım ne çıkıyor? A seçeneği çıkmış oluyor. 2 ekvatoral, 3 Akdeniz, pardon, 3 Akdeniz, yani şurası çöl, şu alt kısmı Akdeniz, 5'inde burası çöl, alt kısmı hafif kısmı Akdeniz, 4 numarada sert karasal iklim. Tamam, devam edelim. Bir diğer sorumuz bölgelerle alakalı bir soru arkadaşlar. Şimdi burada son yıllarda ÖSYM bölge konusuyla ilgili sorular sormaya başladı. MSÜ ile başladılar bu soruları sormaya. Bakalım. Mekan üzerindeki ekonomik ve kültürel işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturan bölgelere işlevsel bölge adı verilir. Şimdi işlevsel bölgeler 4 kategoride incelenir arkadaşlar. 4 kategori. Buna göre aşağıdakiler hangisi işlevsel bölge olarak örnek verilmez demiş. İşlevsel hizmet bölgeleri. Bu örnektir. Mesela hizmet bölgesi dedi işte belediyeler yazayım şöyle. Şimdi belediye, il ilçe belediyeleri, atıyorum valilikler gibi. Hani sizlere hizmet etmek amaçlı. Kamu kurum ve kuruluşları diyebilirsin. İstatistik bölgeleri. Evet, mesela bunu kim yapar? İşte TÜİK, istatistik veriler, Türkiye İstatistik Verileri. Nüfus bölgeleri işlevsel bir bölge değil, şekilsel bir bölge içerisindedir arkadaşlar. Şöyle diyeyim, şekilsel bölgenin beşeri bölge kısmında, yani bu değil. Yönetim bölgeleri, aynen hizmet bölgeleri, yönetim bölgeleri şeklinde söyleyebiliriz. Hatta mesela yani yönetim bölgesi kategorisi içerisinde yine valilikleri, belediyeleri alabilirsin. Yani bunlar da hem bizi yönetir hem bizlere hizmet sağlar arkadaşlar. Ve kalkınma projeleri bölgeleri ya da plan proje bölgesi de denir bunlara. Hani kalkınma plan proje bölgeleri olarak değerlendirilir. Nüfus bölgesi şekilsel bölgede dediğimiz için doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C seçeneği olmuş oluyor. Şöyle tamam. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki <clears throat> soru tahmin videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Hoşça kalın.